Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da arkadaşlar tırı inceleyeceğiz. Bu tır nedir? Mobile Operations Center inceleyeceğiz. Sizlerle beraber şöyle güzel bir giriş yapmaya çalıştım. Penthouse'umuzdan. Nereden çıkacağız? Ha, buradan. Önceki videomuzun girişini şurada yapmıştık herhalde. Ee, hemen çıkalım şimdi. Arkadaşlar çok güzel bir tır. Ve çok da pahalı bir tır. Ee, fiyatını yine tam bilmiyorum ama sizlerle beraber bakacağız. Şimdi Exit Penthouse diyelim. Ve bir internetten fiyatına bakalım. Ee, şimdi bunlarla uğraşamam. Ee, bir internetten fiyatına bakalım. Şöyle adamları da ezdik. Şunlara bir silah göstereyim de bir dakika. Sıkmayacağım, neyse polis molis gelir. Şimdi dostlar arabamız var mı burada? Yok. Ee, tamam. Bir dakika bakayım. Aracımız yok. Garajdan alırız da şimdi yok, bu değil de. Hemen internete geliyoruz. Buradan Warstock. Şöyle yapalım. Evet, Mobile Operations Center e, arkadaşlar e, önceki videomuzda bunu incelemiştik. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Bu şöyle bir tır mesela pantum yapabiliyorsunuz. Bu dandik bence. E, ben para koyuyorum. Bu bir milyon diyor ama bu daha pahalı. <clears throat> Mesela bu daha pahalı ama bu zırhlı değil. Keşke zırhlı olsa. O camlar kırılıyor. <clears throat> Burada böyle şeyler var işte. Neyse bozmayalım. Ee, burada weapon ve vehicle e, workshop var. Yani arabayı tamir ettirebiliyorsunuz burada. Lan oğlum ne oldu ya, gitti. Burada uyarı veriyor, ok diyorsunuz. Neyse sonra buy üç var. Burada zaten böyle arabayı falan tamir ettiriyorsunuz. Interior color, color. Ee, kırmızı yapmıştık da ne yapsak ya? Beyaz da çok şey kaldı abi. <clears throat> Ha, gray diyor lan. Bence böyle iyidir ya. yüz on beş bin T L'yi verdik. Evet dostlar, şimdi tırın yanına gideceğiz. E, bunker'da olması lazım o tır benim. Yani veyahut bu buraya mı çağırsak? Bence buraya çağıralım. Yani ne olacak ki? Service, Mobile Operations Center, Request Mobile Operations Center. Evet şimdi gelmesi lazım. Ha, buraya mermi nereden gelmiş lan? Neyse atmayan polis gelir. Lester ararız da hiç uğraşmaya değmez. Şimdi Request Mobile Operations Center dedik ama gelmedi. Geldi mi? Geldi geldi. Of of of. Makineyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın.
Bak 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 arkadaşlar, bu makinamız bu. Efsane bir makina, efsane bir makina. Şimdi içine girmeyelim bir dakika. Şöyle ilk önce bir sürüşüne bakalım. Sonra da içini göstereceğim sizlere. Bin abi. Zırhlı değil. Keşke zırhlı olsa camları da. İşte böyle bir Mobile Operations Center arkadaşlar. Sonra şuradan dönelim bir. Dönebilirsek geniş alıp. Oh. Bakın dönmüyor yani hiçbir yerden. Bu arabaları da ezeceğiz artık. Evet, arabaları da kırdık. Ve silahlar var. Bu silahları da kullanacağız. Ee, evet, buga girdi abi. Yanıyor yanıyor. Kaç kaç, bu zırhlı değil, bu patlar. Polis peşimize gelecek. Hemen Lester arayacağım. Evet, araba patlamadı ama patladı. Dostlar incelemeyi nerede yapalım? Şuraya girsek mi diye düşünüyorum ama orası olmaz. İncelemeyi de <clears throat> şöyle şehre bakan bir yerde yapalım. Burada mı yapsak incelemeyi? Aynı incelemesinde bu yokuşta yapalım, hemen girelim içine. Araba yerini göstermek için araba çağıracağım arkadaşlar. Kendi arabalarımızdan çağıralım. Bir dakika. Videomuz kaç dakika olmuş? Videomuz beş dakika olmuş dostlar. <clears throat> Mekanik dayıyı arayalım, bir araba göndersin bize.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
Yok ya, bize böyle askeri kurumaya gönder mesela. Yok, kuruma değil. Ya da aynen kurumaya gönder. <clears throat> Sıkıntı yok.
It's coming at you. I'll get back to it then.
Kurumayı bekleyelim. Evet, kurumamız geldi arkadaşlar. Şimdi bunu da modifiye ederiz. Yeni görevler falan yaptım. Bir şeyler açılmıştır. Ezecek bizi.
You are looking totes delicious.
Hadi bakalım, binelim şimdi kurumamıza. Ya bu ne? Şunlara çarpmayı çok seviyorum. Niye ya? Benim arabam. Allah Allah. Seküre serve giriş yapmak mı lazım? Hadi.
Ee, ne diyor oğlum ya? Allah Allah arkadaşlar, arabayı modifiye edemiyoruz. Başka bir araba getirebiliyoruz mu acaba? Bu niye gelmedi ya? Ya neyse bu kalsın artık arkadaşlar, araba modifiyeyi de başka bir zaman yaparız yani. Şu an giremiyoruz oraya. Bilmiyorum, anlamadım niye öyle oldu ya. Evet, araba modifiye yeri de buraya. Ya dayı benim kurumayı getiremedim buraya ya. Girmedi. Seni döveceğim ya. R'ye de basınca bir şey yapmıyor ya. Dövemiyoruz. <clears throat> Kuruma girmedi bu dayı yüzüne ya. Evet, güzel olmuş ya. Şuradan silahlarımızı kullanabiliriz. Enter. Evet dostlar, bakın şimdi. Şöyle silahlar. Bu nereye kadar dönüyor? Buraya kadar. Mesela böyle. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha, F'ye basıp. Evet dostlar, şimdi diğer silahları da inceleyelim. Bayağı güzel bir araba. Tır yani. Dorsesi de iyi. Enter. Bu da başka bir yöne bakıyor. Bu silah da <clears throat> mesela bizim korumayı patlatalım. Direkt patladı. Normalde zırhlı ama direkt patladı. Bu ne demek oluyor? Bu tırdaki silahlar çok güçlü. Yani roketler falan çok güçlü. Mesela şurayı uçuralım. Oh. Hiç polis giremez buraya. Polisle de çalışıyoruz. Oh. Çok keyifli arkadaşlar bu arada. Harbi diyorum, baya baya keyifli. Böyle uçurduk her yere. Yani patlattık her yere. Evet, şimdi diğer silahımıza da bakalım son olarak. <clears throat> Ve tır bu kadardı. Bitti yani neredeyse. Bu videomuz zaten bir on dakika on beş dakika falan olur büyük ihtimal. Yani ben de isterim otuz dakika olmasın da işte. Ha, şurayı da göstereceğim. Orada da şeyler var. Şimdi buraya silahımıza geçelim de. Ya yok, E değil ya. Enter. Heh, aynen. Ha, bu da direkt buraya bakıyor lan. Ama buraya kadar falan dönebiliyor yani.
Patlayın. Tır patlamasın da. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Şimdi şu ekrana geçiyoruz. <clears throat> Ya V I P C diyor. Hemen Secure Server girelim. Ve burada görevler var dostlar. Bu görevleri yapıyoruz. Tabii ben hiçbirini bilemediğim için yapmamışım. Ama görevler böyle yapılıyor. Bir de bu tırımızla arkadaşlar bunker'a gidelim ama polis var peşimde. Şu an olmaz. Bir Lester'ı arayayım. Dur ya. Lester niye aramıyor? Lester'ı bir arayalım. Ve polisler peşimizden gitsin ve hemen <clears throat> bu arada sunucuda tek ben varım herhalde. Benim şansım.
I'm guessing you don't want a back rub.
Niye lan?
How can I help? I'll be keeping my eye on you.
Direkt buradan tıra geçebildiğimiz bir şey yok mu ya?
Goodbye.
Keşke öyle olsa direkt sürücü kabinine geçerdik ya. Bir de indirecek bizi daha da arkada. Bak biliyordum böyle olacağını. Keşke zırhlı olsa ya. Bunker'a gidelim arkadaşlar şimdi bir dakika. Kapıları kilitleyelim de abi dur. Vehicle. Vehicle door neredesin? Allah Allah. Tüh, neyse. Evet dostlar, şimdi hemen gitmemiz lazım. Neyse camı kırmıyorum. Aa, kırıldı. Şekil. Bunker'ı hemen bir seçeyim arkadaşlar bir dakika. Nerede abi? Bunker'a bir gidelim. Bunker'ı da sizlere göstereyim ufacık. Hayır. Evet dostlar, şimdi Bunker'a gideceğiz. Bunker'daki size satışlarımı falan göstereceğim. Bir sonraki bölümde de belki bir şey yapabiliriz. Neydi? Görev yapabiliriz. Onu nasıl sattığımı Los Santos'a sizlere gösteririm. O Bunker'da olayı bilenler bilir.
Evet, bunker'a gidelim. Ama bayağı polis var yani, ciddi ciddi çok polis var. Lester'da aranmıyordu en son ama bir arayayım mı? Arayayım abi, Lester'ı arayalım. Ee, bakalım ne yapacağız. Çünkü bu polisler bizi yiyecek bitirecek abi. Yani araba zırhlı olsa hani azıcık daha zor ama araba zırhlı değil. Yani o kadar para veriyorsunuz arkadaşlar. Şu an kaç lira olduğunu bilmiyorum. Ona da bakarım internetten. O kadar para veriyorsunuz, araba zırhlı değil ya.
How can I be of service?
Bas şuna. Güzel.
No problem. I'll get him off your back.
Baba. Ha, mesaiye başladım baba. Ha yok, yapmıyorum ya. Evet dostlar, şimdi gidiyoruz bunker'ımıza. Benim bunker bayağı uzakta, böyle şehirden çok uzakta. Ya hiçbir bunker zaten şehire yakın değil de işte. Ne bileyim. Arabalara vurmuyorum ki daha polis gelmesin diye. Oo, kırılmıyor muyuz lan? Dayı çekil. Çekileceksin. Köpek gibi çekileceksin. Ha ha. Bu da başkan geliyor oğlum. Başkan da benim. Hayırdır oğlum siz? Öl. Ha ha. Yani ga. Öl. Ha ha. Oo, oo, ne oluyor lan? Araba şeye tırmandı ya. Oo, oo tamam, uçurduk araba. Evet, benim bunker'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Çok az kaldı. Uf, arabanın perti çıktı. Evet, bunker'a geldik ama gelemedik. Az kaldı, haritadan da görüyorsunuz zaten dostlar, az kaldı. Bu arada bu tarz G T A videoları için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Başımın üstünde yeriniz var. Öl. Wow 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 wow, araba gidiyordu. Araba uçurumundan aşağı düşüyorduk arkadaşlar, arabayla az kalsın.
Ne oluyor? Ha, bu toparladık. Bir bunker'ımıza girelim turla. Evet, bunker'a giriyoruz dostlar. Hadi bakalım. Videomuz on beş dakika olmuş bu arada. Evet, bunker'a giriş yapalım. Onun da güzel bir animasyonu var. Şimdi aralardan, aynen buralardan bir yerden gidiyor. Ve geldik aynen. Radyatör de açıkta duruyor. Evet dostlar, şimdi sağ altta görüyorsunuz elli altı bin dolar diyor bana. Mesela bunu bir modifiye edelim.
Come to Papa, beautiful.
Armor full diyor ama camı kırılıyor. Engine bunlar full. Horn <clears throat> Cop horn olsun, polis kornası olsun, bence daha iyi.
Don't see you having a real problem with traffic, but all right.
Ama bunlar sıkıntı yok. Yok, rengiyle oynamaya gerek yok ya. Süspansiyon. Ya bu arabayı basıp gitmez ya. Transmission, race transmission, turbo, turbo tuning, well, stairs, steering, bunlar hiçbir şey değişmiyor bu arada. Windows, Windows'lar full, hiçbir şey yok yani, gördüğünüz gibi. Storm Trail, Trailer'da bir şey var mı? Ya bunlar Amerikan şey, bunlar olmaz. Plate, some siyah plaka, respray. Aa, weapons diyordur, primary yok bu değil. Ya ben de bir şey açıldı zannettim ya. Ne kadarmış bu silahın fiyatı? Oo, iki yüz on bin dolar ama bana işler mi?
Remind me not to piss you off.
İşlemez. Sağ e, üstte paramı görüyorsunuz arkadaşlar.
They'll think twice before they try to regulate this.
Bana işlemiyor tabi. E, şimdi hemen çıkış yapalım. Evet. <clears throat> Şimdi bir e, ne kadar şey yaptığımı göstereceğim sizlere.
Bye.
Ve benim bunker'da böyle golf arabaları var dostlar.
Watching some videos, and I reckon we got some untapped potential.
Hemen binelim bunlara. Bizim tır şuradan bir yerden mi geldi lan? Buradan nasıl geçti ki bu bariyerlerin arasında? Allah Allah. Burada bir yerde kapı mı var lan acaba? Buradan geldi tır ama. Şurada silahlar var, alamıyoruz onları. Neyse biz bilgisayar ekranımıza gidelim hemen şuradan. Buradan gidemedim. Burada arkadaşlar hatta şey var, bakın göstereyim sizlere. <clears throat> ee, silah yeri var. İşte burada atış yapabiliyorsunuz. Poligon var yani. Pistol S M G mi? K, A, e, K B, Carbon Rifle var bize. İşte bu. Onların mı ne? Bunu adama sıksa.
İşte böyle. Bunlar nasıl çıkacağız yani şöyle. Gördüğünüz üzere şey de böyle arkadaşlar. Burada dayılarımız oturuyor. Burada ne var lan bunlar? Mermi mi? Ha, evet, mermileri diziyorlar ve mermileri bakar mısınız abi? Bunlar bir havaya uçsa var ya. Dayı dikkatli edin. Bak yoksa sizi atarım buradan. Bunları patlatırsınız. Yeraltı sığınağı havaya uçar vallahi. Burada ne var? Ha buradan gidiyormuş da araba gitmez ki. Gider lan. Geçer, buradan da geçer ki. Geçmezse çok kötü olur ama. Hay be. Oğlum ne yapacağız? Araba kaldı burada. Neyse arabayı bırakacağız arkadaşlar. Artık bu düzelir bir şekilde. Kardeşim atlasana. Kardeşim helikopter. Evet, burada bilgisayar ekranımıza geldik. <clears throat> Secure'miz, Secure Service aynen. Hemen giriş yapalım abi. Oradan da sizlere göstereyim. Bunun bayağı iyi bir görevleri var. Onları da videoda yapacağım arkadaşlar. Çok güzel görevler var. Mesela bakın Resupply diyor. Mesela bunu fullleyelim. Bitmiş. yetmiş beş bin dolar. Research var. Mesela şunu araştıralım hemen. yüz seksen bin dolar. Para bol. Evet, araştırdık ve açtık arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu neye geldi bilmiyorum ama böyle silahlar var. Mesela açtıklarım, bunları açmışım. Mesela bakın şöyle şeyler. İşte bayağı bir şey açmışız neredeyse. Sell stock var seksen dört bin dolar. Los Santos'a satabiliyoruz ve Blaine County'ye de elli altı bin dolar. Bunu videoda yapacağım ve Los Santos'a yapacağım uzağa. Hem de yapabilirsem bir arkadaşla yapacağım benim. Bu kadar da arkadaşlar, yani bunker işini gezdik, işte gördük, bu kadar. Tabii şu an kalkamıyoruz. Niye kalkamıyoruz? Ha. Evet, bunker'ın böyle arkadaşlar. Bunker'ın fiyatlarını hemen göstereyim. Burada hatta benim bunker o kadar özel bunker ki burada yatağı falan var. Şöyle. Hemen bir bunker fiyatlarına bakalım dostlar. Nereden bakıyoruz lan onlara? E, Foreclose'dan bakıyoruz herhalde. Bunkers. Autoshops. Autoshops mu alsak lan? Vardı herhalde. Bunkers. Bakın bunkerlar hep şehrin uzağında arkadaşlar. Bir bu var şehre yakın herhalde. Mesela bu bu kadar ama bunun daha pahalıları vardı. iki milyon mesela. Mesela bunu alırsak işte alamıyorum ki ben. Şuna bunker style'a. Bunları ekle abi. Ekle. Ve siyah daha iyi. Gunlocker, Transport'sun. Efendim bu. Tam geliyorum abi. Tamam tamam dur tamam geliyorum. Mesela arkadaşlar dediğim gibi böyle bunları alamıyorum ben tabii. Onun için boş ver. Ee, neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve beğen butonuna basıp beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.